Evet değerli Bulancak Haber takipçileri ve izleyicileri, on dokuz Ekim iki bin yirmi üç günlerden Perşembe, şu anda e, Bulancak Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Hemen arkamda gördüğünüz üzere biraz sonra burada Muhtarlar Günü e, kutlaması paylaşılacak. E, on dokuz Ekim iki bin on beş tarihinde resmi gazetede yayınlanan ilanla birlikte her on dokuz Eylül, e, her on dokuz Ekim Muhtarlar Günü olarak kutlanılıyor. yirmi dokuz bin beş yüz yedi sayılı resmi gazetede yayınlanan bildiri üzerine, e, biz de bugün burada Bulancak Haber olarak evinden, işinden, iş yerinden ayrılamayan, yanında evinden çıkamayan insanlar için biz de burada, e, bugünü kutlamak ve bugünü anmak adına bir araya geldiğimiz bir ortamdayız. Sizin de gördüğünüz üzere altmış iki en sonda ama altmış üç köyü var zannedersem. Hatta köy sayısı artmış olabilir. En son altmış iki idi, bilgi yok galiba. altmış üç civarında Köy var, mahalleler var, muhtarlıklar var. Bugün burada muhtarlarımız, e, mülki amirlerimizle bir araya gelip bugünkü buradaki kutlamalarda biz de size aktarmaya çalışacağız. Mümkün olduğu elverişli. Hava bugün kapalı, biraz yağmurlu bir e, havamız var, bulutlu bir havamız var. Ama bizim içimizdeki güneş hiçbir zaman sönmesin diyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle biraz sonra başlayacak olan programın hemen önüne geçip size aktarımlarımızı yapacağız. Ben tripodumun hemen arkasına geçiyorum ve akışımızı daha sağlıklı sunmak adına sizlerle e, ön monitörümü şu anda hazırlıyorum müsaadenizle. Orada bir sekte oldu zannedersem. Düzelterek hemen. Evet, ben hemen şöyle. Evet. Ben şimdi hemen size şu anda evet, evet kendimizi de rahatsız etmeme moduna almamız gerekiyor. Aksi takdirde bazen kaçırdıklarımız olabiliyor. Ben hemen şöyle sunumu göstereyim size. Sizin de gördüğünüz üzere bayraklar, flamalar yerlerini aldı. Bulancak Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleştirilen program bu şekilde devam ediyor. Biraz sonra ülke amirlerin gelip, bu arada e, üç günlük yasımız var biliyorsunuz. Türk dünya genelinde yas ilan edildiği bir e, e, sunumda bayrak normalde yarıya kadar e, inik olduğu için bugün tam indirilecek. Tekrar yukarı kaldırılıp daha sonrasında tekrar bayrak yarıya indirilerek üç günlük yası devam ettireceğiz. Ama bugün e, on dokuz Ekim iki bin on beş yılında resmi gazetede yayınlanan Muhtarlar Günü'nü hep beraber size aktarmaya geçip şöyle bir detay nezdinde hareket alıyorum sizin de gördüğünüz üzere. Biz her türlü önlemimiz, herhangi bir yağmur karşısında ıslanmayalım diye bir kendimizce icat ettiğimiz bir e, şemsiye sistemini aslında bir fotoğraflandırma da yapmak tamamen ilkel şartlar altında deneme yanılma usulüyle de yapmış olduğumuz bu sunumları size aktarmaya çalışacağız. Neredeyiz? Bulancak Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Tam anlamıyla bina şu anda hizmete girmedi ama en kısa zamanda, en yakın zamanda hizmete gireceği biliyoruz. Son hızla devam ediliyor. Ama törenler, programlar, resmi programlar olmak ve etkinliklerin birçoğunun Cumhuriyet Meydanı'nda adeta yeni bir alan gibi sergilendiği bir alan içerisindeyiz. Sizin de gördüğünüz üzere o Cumhuriyet Meydanı'nda bu zamana kadar olan ve bundan önceki olan anıtların da geçici olarak konulduğu bir ortamdayız, bir ambiyanstayız. Süreç bu şekilde hızlı bir şekilde devam ediyor. Biz de bunları size aktarıyoruz şu anda.
E, şöyle ben göstereyim. Evet, sizin de gördüğünüz üzere. Evet. Özellikle Osman Bey de Yıldız Köyü evet. Muhtarlık yaptığını biliyoruz Osman Kıroğlu. Bir önceki dönemde muhtarlık yaptığı, şimdi e, eski bir muhtar olarak katıldığını gördük. O yüzden ama ben yine onun duygularını öğrenmek isterim. Saat tam on birdeydi zannedersem program. İki dakikamız var. Yine orada yine de çağırsam mı acaba? Osman Bey. Osman Bey. Eski bir muhtar olarak sizi iki dakikalık alabilir miyim görüntüye? Eski bir muhtar olarak iki dakika alabilir miyim sizi? Eski olabilir ama e, ayrıca basın e, camiasının da Aldoso T V'nin de yayın sahibisiniz. İki dakikalık bir programı e, sürecimiz var. Şöyle, pardon şöyle şöyle şurada. E, eski bir muhtarsınız. E, arkadaşlarınızı ziyarete geldiniz ve Aldoso T V'nin imtiyaz sahibisiniz. E, kan mı çekti diyeceğiz. Yine buradasınız. Ne kadar güzel.
Evet.
Evet, ne, duygularınızı alabilir miyiz? İki dakikalık bir zamanımız var.
Görüntümüz tam mı orada?
Evet, senkronize geç geldiği için ön monitörde e, tam gözükmüyor.
Tamam. Ee, ben eski bir muhtarıyım.
Evet.
Aşağı yukarı dört dönem önceydim.
Evet.
Ee, şu anda yeni muhtarımız Ali Durmuş.
Evet.
Hacı Ali Durmuş. Muhtarlar bu vatandaşın külfetini çekiyorlar.
Evet.
Aslında eskiden hiçbir ücret yoktu. Şimdi gene az da olsa bir maaş veriyorlar.
Asgari ücret veriyorlar değil mi?
Asgari ücret diyor.
Evet.
Eskiden o da yoktu. Benim dönemimde o da yoktu.
O da yoktu. Tamamen gönüllü.
Gönül işiydi. Ben onu yaparken de zaten benim e, köy yolunun kenarında hep benim yerler var.
Evet.
Yerleri almak için muhtarı beni yaptı bizim köylü. <laughs> Çünkü ben muhtar döneminde bu, burada da değildim yani.
Hep zarar ettim diyorsun. Evet.
Sağ olsunlar, çok da memnun oldum. Muhtarlar günü bugün. Muhtarların çok dertleri var. Çok dinlenmesi gerekir.
Her şeyden önce şu anda hepsinin bir kulübesi yok.
İnşallah.
Bir sığınacakları yeri yok.
Yani çok onlar onlar kendi için, köyleri için istediklerinin yüzde yirmisini anca alabiliyorlar.
Siz köy o muhtarı olduğunuz için köy nezdinde konuşuyorsunuz.
Hepsini de biliyorum.
Merkezde de sıkıntılar aynı şekilde devam ediyor.
Ben hepsini biliyorum. Velhasıl çözülür inşallah.
Evet. Evet.
Buna uğraşıyoruz.
Ben de şimdi sizi o kalabalığın arasında görünce hem Aldoso T V'nin hem meslektaş e, ve hem büyüğümüz olarak saygısızlık etmek istemiyorum meslektaş diyerek yayında başlayacak.
Evet. Evet. Olarak. Estağfurullah. Sağ ol. Estağfurullah.
Çok teşekkür ederim.
Tamam. Bir şey değil.
Sağ olun. Buyurun efendim. Evet, biz şimdi hemen programın akışına dönelim ve orada Evet, şu anda e, muhtarlarımız, eski muhtar, evet kaymakamımız şu anda yerine geldi. Hemen orada ben görüntüleri de almak istiyorum. Sizin de gördüğünüz üzere. Evet. Efendim merhabalar. Evet. İlçe kaymakamımız Ünal Koç Beyefendi şu anda muhtarlarımızı tebrik ediyor, takdir ediyor. Onlara hoş geldin sunumu gerçekleştiriyor. Biz de kendisini takip ediyoruz bu şekilde. Evet. Şu anda biz de kaymakamımız yerine geçtikten sonra biz de evet, biraz sonra çelenk sunumu yapılacak. Ozan rahat olabilirsin lütfen. Birbirimizin önüne geçmeden birbirimizi bu anlamda saygı çerçevesi içerisinde eğer yayın akışımızı gerçekleştirebilirsek fevkalade olacak. Evet.
Muhtarlık, demokrasimizin, kültürümüzün ve toplumsal yaşamımızın en önemli yapı taşıdır. Bu sebeple ülkemizde ilk Muhtarlık Teşkilatı'nın kurulduğu gün olan on dokuz Ekim bin sekiz yüz yirmi dokuzun yıl dönümü iki bin on beş yılından itibaren Muhtarlar Günü olarak ilan edilmiştir. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkan Vekilim, Sayın Daire Amirlerim, değerli muhtarlarım ve kıymetli Bulancaklılar. Bugün burada on dokuz Ekim Muhtarlar Günü Çelenk Sunma Töreni münasebetiyle toplanmış bulunmaktayız. Programı arz ediyorum. Atatürk Anıtı'na çelenk sunma, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, günün anlam ve önemi hakkında Köy ve Mahalle Muhtarları Derneği Başkanı Turhan Eltemiz ve Faal Muhtarlar Derneği Başkanı Mustafa Özdemir'in konuşmaları kapanış. Şimdi Atatürk Anıtı'na Muhtarlar Derneği çelenkleri sunulacaktır.
Ozan.
Şimdi Atatürk Anıtı'na Mahalle Derneği Muhtar, Mahalle Muhtarları Derneği çelengi sunulacaktır. Şimdi, şimdi Faal Muhtarlar Derneği Başkanı çelenklerini sunmaktadır.
Şimdi sizlere Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, ebediyete intikal etmiş Türk büyükleri ve tüm şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Tören grupları hazır ol. Bayrak, flama, bas. Dikkat.
Çok yürüyorsun. Kanlarımız nahela Hakka
Tören rahat. Bayrak, flama, in.
Şimdi günün anlam ve önemi hakkında konuşmasını yapmak üzere Köy ve Mahalle Muhtarları Derneği Başkanı Burhan Eltemiz'i buraya davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Daire Amirlerim, basınımızın ve siyasi partilerimizin güzide temsilcileri, sevgili misafirler, değerli muhtar arkadaşlarım, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Muhtarlık müessesesi, müessesesinin kuruluş günü olan on dokuz Ekim tarihi, on dokuz Ekim iki bin on beş tarihinde çıkarılan bir genelge ile Muhtarlar Günü olarak kutlanmasına karar verilmiştir. Dolayısıyla bu yıl Muhtarlar Günü'nün sekizinci yılını kutluyoruz. Bugün Muhtarlar Günü'nün ilan edilmesinde başta Sayın Cumhurbaşkanımız ve genelgenin yayınlanmasında emeği geçen Türkiye Muhtarlar Konfederasyonumuza şükranlarımızı sunuyoruz. Nasıl ki siyasi partilerimiz demokrasinin vazgeçilmez unsurları ise Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi muhtarlar demokrasinin temelini oluşturmaktadır. Muhtarlık müessesesi bin sekiz yüz yirmi dokuzdan günümüze yüz doksan dört yıllık bir tarihe sahiptir. Genel ve yerel sorunlarla ilgili kuruluşlara iletilmesinde köprü rolü oynayan muhtarlık, Osmanlı'dan Cumhuriyete taşınan önemli bir yerel seçim biçimidir. Yönetim biçimidir. Türkiye'de on sekiz bin iki yüz doksan köy, otuz iki bin iki yüz doksan sekiz mahalle muhtarlığı olmak üzere elli üç bin beş yüz seksen sekiz muhtarımız görev yapmaktadır. Muhtarlarımız bir yandan köy ve mahalle sakinlerinin devlet kurumlarıyla ilgili ilişkilerinde aracı rol oynarken diğer yandan da çağdaş kamu yönetimi anlayışının en temel katılımcılığı sağlayan önemli bir görevi yerine getirmektedir. Dolayısıyla devletin vatandaşa dokunan elinin en sıcak el olduğunu, vatandaşa en yakın idari birimimiz olan muhtarlarımız, mahallemizin ve köylerimizin gelişimi ve değişimi konusunda işbirliği ve çözüm süreci ortaklık ederken kamu hizmetlerinin daha etkin ve verimli bir şekilde halkımıza ulaştırılmasında önemli bir görevi yerine getirmektedir. Muhtarlarımızın bu önemli gününde Yetkililere şunu hatırlatmak istiyorum. Bugün bakıldığında doksan sekiz yıllık köy kanunu, seksen dokuz yıllık mahalle kanunu ile sorunlara çözüm üretilmeye çalışılmaktadır. Köy ve mahalle kanunları yeniden düzenlenmeli, köy ve mahalle muhtarlarımızın çalışma alanları, yetkileri tekrar gözden geçirilmelidir. Bu duygu ve düşünceler
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkan Vekilim, Sayın Garnizon Komutanım, çok değerli daire müdürleri, basınımızın güzide mensupları, S T K'mızın temsilcileri, siyasi parti temsilcileri ve günün sahibi çok değerli. Muhtarlar Günü programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün buruk ve öfke ile bir kutlama yapıyoruz. Gazze'de çoluk çocuk demeden, kadın, mazlum demeden yapılan katliamı kınadığımızı, dini, dili, ırkı, mezhebi her ne olursa olsun her türlü zulmün karşısında olduğumuzu buradan beyan etmek istiyorum. Değerli Hazirun, on dokuz Ekim iki bin on beşten beri bugün Muhtarlar Günü olarak kutlanmaktadır. Bugünü Muhtarlar Günü olarak ilan eden, özlük haklarımızın iyileştirilmesinde büyük katkılar sunan, başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Muhtarlar devletin vatandaşa uzanan en şefkatli eli, vatandaşın devlet kurumlarındaki en gür sesidir. Muhtarlar seçim bölgelerinde hiçbir siyasi partinin veya kişinin gücünü arkasına almadan sadece halkın tercihleriyle seçilen demokrasinin temel, temel taşlarıdır. Yeri gelir çocuklarından, ailesinden çaldığı zamanı köylüsünün, mahallesinin, vatandaşın ihtiyaçları için ayırır. Yeri gelir düğününde neşelenir, cenazesinde kederine ortak olur. Yeri gelir sucudur, yeri gelir yolcudur, yeri gelen elektrikçidir, yeri gelir yol işçisidir. Bu sebeple muhtarlık, aidiyetlik ve fedakarlık ister. Bu zorlu görevi yerine getirirken her zaman desteğini ve gücünü arkamızda hissettiğimiz, başta ilçe kaymakamımız Sayın Ünal Koç Beyefendi'ye, Belediye Başkanımız Sayın Recep Yakar'a, daire amirlerine, kamu çalışanlarına, bütün muhtar arkadaşlarımın adına teşekkür etmek. Bu onurlu günde bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ediyor, hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Şöyle alabilirsem lütfen. Buyurun, sizler de gelebilirsiniz efendim. Bugün on dokuz Ekim iki bin on beş tarihinde resmi gazetede yayınlanan Muhtarlar Günü dolayısıyla bir anma etkinlik programı yapıyoruz. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim lütfen?
Evet, az önce muhtarlarımız değindiler, dernek başkanlarımız ikisi de konuştular. Gerçekten muhtarlık kurumu çok eski bir kurum. Evet. Yani biz yeni muhtarlık kutluyoruz belki birkaç yıldır ama bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında ilk İstanbul'u bir kurum. Türk demokrasisinin en önemli kurumlarından biri. Bugün de çok önemli bir rol üstleniyorlar. Türk kamu yönetimi açısından muhtarlarımız bir taraftan vatandaşların taleplerini devlete ilgili kurumlara aktarırken bir taraftan da devletin en ücra köşeye uzanan elleridir. Bu bakımdan ben onların bu özel gününü tebrik ediyoruz. Bu özel günde yanlarındayız. Ee, hepsine
Ben çok teşekkür ederim. Orası biraz özel olacak, güzel olacak dedim. Hakkınızı helal edin efendim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Buyurun efendim. Evet, buyurun. Evet. Evet, şu anda sizin de gördüğünüz üzere Sayın Kaymakamımızla o söyleşi. Biz de Bulancak Haber olarak şu anda burada sunumlarımızı yapıyoruz. Eski muhtarımız vardı, onunla konuştuk. O, muhtar adayları da var. Muhtar adaylarını da görüyorum burada. Ben e, buradan hemen o sunumu da gerçekleştirmek istiyorum. Ben muhtar adayı sensin galiba. Senin duygu ve düşüncelerini de al. Evet, ben şimdi çok özür dilerim. Pardon, çok özür dilerim. Tebrik ederim. Hayırlı uğurlu olsun bu arada. Ben şöyle anlaşılan burada resimler çekileceği için biraz geriye alacağım e, makinemizi, tripodumuzu ve burada konuşmalar gerçekleştirmek istiyorum. Evet. Şu anda evet, biz e, Bulancak Haber olarak e, tripodumu yerleştirdim ama sağlıklı yerleştirememişim zannedersem. Sayın Kaymakamımızın inşallah görüntüsünü güzel bir şekilde almışızdır diye düşünüyorum. Muhtarlarından birkaç cümle alayım. Bugün sizin gününüz. Ne söylemek istersiniz? Kadir gel. Evet.
Ha, muhtarım gel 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 gel.
Gel lütfen, şu anda canlı yayındayız. Neler söylemek istersin?
Evet. Vallahi bugün biz eee
Evet.
hava yağıyordu. İnşallah dedik ya buraya yakalanmayız. Başkanım, başkan, başkanım da müsaade, e, zaten kapatmış.
Müsaade et ama.
Hava da müsaade etti.
Evet.
Herkes e, kaymakamım, değerli e, ami- amirlerimize çok teşekkür ederim. Bugün bizi kutlu, kutladılar. Ayrıca sosyal medyadan da sürekli mesaj, mesajlar geliyor. Herkese çok e, teşekkür ediyorum. E, sağlıcakla kalsınlar.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Sağ ol kardeşim. Allah'a ısmarladık. Görüşürüz. Evet, bir programımızın daha sonuna geliyoruz. Çok teşekkür ederim kardeşim. Bu arada gerçekten tek olmanın e, bugünkü üzüntüsünü fazlasıyla yaşadım. Zannedersem Sayın Kaymakamımızı tam anlamıyla e, kadrajın içerisine alamadığımızı hissettim ama bilmiyorum, inşallah bir aksilik olmamıştır. E, bu doğrultuda da e, Bir sıkıntı olmaksızın kendilerinden bilgi aldık. Kendileri bu anlamda Muhtarlar Derneği'nin e, oradaki alanına gidip e, Köy ve Mahalle Muhtarlar Derneği'nde şu anda oturuyorlar. Orada bir takım e, sunumlarda gerçekleştiriyorlar. Biz de e, sizin de gördüğünüz üzere ilkel ama ilkel olduğu kadar da samimi bir e, sunumla birlikte yayın yapıyoruz. Bu da biz. Evet, şimdi biraz önce İsmet İhsaniye Mahallesi Muhtarı Ergün Ergüner'le sohbet ettik. Şu anda da Ümit Akkaya, İhsaniye Mahallesi muhtar adayı.
Evet.
Tesadüf oldu ama ben insanlara mikrofonu uzatmak istiyorum ama pek sıcak bakmıyorlar. Siz efendim şu anda canlı yayın.
Ha, röportaj mı?
Sigara salma muhtar adaylarından başka var mı? Eğer varsa yanlışlık yapmak istemiyorum.
Aday da yok, yok vallahi.
Şu anda yok zannedersem, değil mi?
Evet, evet, evet.
Eski muhtarlar var ama eski muhtarlardan bir tanesi Osman Kıroğlu'ydu.
Eski muhtarlarımız var. Evet.
Ben e, şunu görüyorum. Ya ben geliyorum mu diyorsun? Ben varım mı diyorsun?
Allah izin verirse.
Yani çünkü bunu niye söylüyorum? Şu anda muhtar adaylarından bir ikinci kişi daha olsa onu da yanıma alıp başarılar diyeceğim. Ne tesadüf ki giderken de Ergün e, Güner'i e, konuşturdum. Sen neler söylemek istersin?
Evet.
Sloganın da var zannedersem. Halka hizmet, hakka hizmet.
Halka hizmet, hakka hizmet. Evet.
Evet, seni tanıyalım şöyle e, ekranları karşısında.
Ee, ben e, Ümit Akkaya, İhsaniye Mahallesi'nde doğup büyümüş birisiyim.
Evet.
Ee, İhsaniye Mahallesi'ndeki insanlara hizmet etmek için bir e,
Akkaya A V M'de diyebilirsin daha iyi tanımaları için.
evet e, esnaf e, olarak da
Pardon, canlı yayın yapıyoruz şu anda, özür dilerim. Evet.
esnaflıktan dolayı da hani e, şey, yani herkesin, evet, evet, aynen, evet, evet, kesinlikle, kesinlikle.
Talep oldu, istek oldu, onların haklarını, hukuklarını korumak anlamında. Ben bir şey duydum yalnız. Şöyle bir, bir şey duydum. Çünkü siz sosyal medyada sürekli konuşuyorsunuz, gündeme getiriyorsunuz. Eğer muhtar seçilirsem, yani muhtarlık e, sınırları içerisinde cenaze yıkama aracısı kadar hayırsever vatandaşlar bunu belediyenin ötesinde de bir hizmet olarak kazandırmayı düşündünüz.
Evet, öyle bir e, kesinlikle öyle bir, evet, çünkü bizim mahallemiz e, bayağı büyük bir mahalle. E, bize bu anlattığınız şeyler lazım. Bunları hayırsever e, gerek yurt dışındaki hayırseverlerle veyahut da gerek çalıştığımız firmanın e, şeyleriyle, hani katkılarıyla böyle bir şeyler düşünüyorum.
Evet. İnsanların katkılarıyla.
İnşallah muvaffak oluruz.
Valla ben bilmiyorum ama sen şimdiden e, A V M'de o senin firma sahiplerine yük vermeye e, başlamışsın gibi geliyor.
Yok, onlar da herkes destekliyorlar.
Ama ben gerçekten ben gerçekten takdir ediyorum.
Sağ olsunlar.
Kimse yanlış anlamasın efendim. Ben habercilik yapıyorum, yanlı haber yapmıyorum. Burada eğer ikinci bir ya da başka muhtar adayı olup bu alanda varsa o da gelsin konuşsun. Sonra Mehmet hep Ümit'in haberini yapıyorsun, reklamını yapıyorsun diyorlar.
Yok, inanın ben de e, cenaze vardı, oraya uğradım, öyle tesadüfen geçti. Arkadaşla gezerken o nasıl buldu burası?
Evet. Ya bu işlerin tesadüf değil, tevafuk olduğu, tesadüf olayının, çünkü bugün on dokuz Ekim Muhtarlar Günü olduğunu biliyordunuz ama uzaktan seyrettiğinizi gördüm.
E, evet, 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 evet.
Şuraya kaynaşınca, uzaktan derken yani o gir, girmediniz, o, o desturu gösterdiniz.
Ya arkadaşlar çağırdı gel e, diye.
Yani muhtarların arasına girip o, onu yapmadınız ama sonrasında kutlama e, görüntüleri vardı.
Evet, evet. Tabii ki.
Özellikle seni göstersem o zaman yanına haber yapmış olabilirdim ama tek sen olduğun için seni çağırdım.
Yok.
İkinci, şu anda sesimizi duyup gelmek isteyen varsa kapatana kadar ona da merhaba deriz. Onun da duygu ve düşüncelerinizi. Başarılar diliyorum.
Abi çok çok teşekkür ederim abi.
Bu kısa oldu ama güzel oldu, doğal oldu.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. İyi çalışmalar.
Çok sağ ol.
Sağ olasın.
Başarılar diliyorum. Başarılar diliyorum. Evet, on dokuz Ekim Muhtarlar Günü bugün burada tamamlıyoruz. Biz de Cumhuriyet Meydanı'nda. Bayrağımız yarıya indirildi. Çünkü üç günlük bir yas vardı. Yukarı çıkartılıp en göklere, göklerdeki yerine, zirveye çıkartıldı ama yas nedeniyle tekrar bayrağımız direğin ortasına getirilerek o üç günlük yas boyunca bayraklarda, bayrağımız direklerde yarım olarak gösterilecek. Ben de bugünü bu şekilde tamamlayarak müsaadenizi istiyorum. on dokuz Ekim iki bin on beşte resmi gazetede yayınlanan ve bu süreçte bu şekilde sunum yapılan ve mahalle muhtarlarının, merkez özellikle mahalle muhtarlarının bir araya geldiği bir ortamı size sunmanın ayrıcalığı ve mutluluğu içerisinde. Hoşça kalın, dostça kalın, iyi günler diliyorum.